Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere herkesin çok beğendiği bir modelle geldim. Herkesin sipariş vermek istediği, modelini istediği bir örgü modeli bu. Ve ben de sizlere de yardımcı olmak istedim. Siz de örüp ev ekonominize katkı sağlayın istedim. Tığım 1.75 milim, şöyle göstereyim. Şu şekilde. İpimden akopırlanta, genelde akopırlanta ile örülüyor. Ben hemen size başlıyorum. Şu şekilde patik öreceğim. Gördüğünüz gibi tabanını zaten eski videolarıma bakarsanız eğer taban videom mevcut. Oradan örebilirsiniz. Şu şekilde ben yaptım. Hemen üst kısmına geçeceğim. Ve şu sırayı ben başlamıştım. Orayı devam edeyim. Şu şekilde göstermek istiyorum başlangıcında. Taban kısmına başladıktan sonra sayılarımı tamamlayıp bir üst kısma geçeceğim artık. Ve onun için de yapmam gereken şu. Şu köşeden başladım ben zaten. Tam olarak şuradan. Şu şekilde daha sonradan aklıma geldi. Sökmek de istemedim. Sizlere de göstermek istedim. Bakın arkadaşlar. Şimdi normalde biz örerken şöyle bakıp gidiyoruz ya, artık tabanım bitti. Bir üst kısma geçiyorum. Bakın şuradan. Şöyle ikisini alıp. Şöyle. Çok kolay. Zaten o videomda da gösterdim. Daha önceki patik videomda da gösterdim. Eski videolarıma dönerseniz eğer göreceksiniz. Şu anda ciddi anlamda patik siparişi, örgü siparişi alamıyorum. Hem YouTube videolarım hem bu patik siparişim tıkandı açıkçası. Çok yoğun bir istek var. Allah herkese böyle bereketli kazançlar versin. Siz de örüp satabilirsiniz arkadaşlar ve gerçekten çok sevilen bir model. Bakın şu şekilde. Ben bu şekilde sıra sonuna kadar gidip tamamlayacağım. Burayı anlamış olabileceğinizi düşünüyorum. Videom çok uzun olsun istemiyorum arkadaşlar. Bu şekilde bakın artık üst kısma doğru dönüyor patiğim. Şimdi sıra sonuna geldim ama bir tane kaldı. Onu da burada göstermek istiyorum. Tekrardan bakın. Şöyle takıp sık iğnemi yaptım. Şöyle biraz yakınlaştırayım. Bakın şu zincir çekiyorum iki tane. O şekilde başlıyorum. Şurayı hemen normal takıyorum. Kapatıp ilmek kaydırma yapacağım ki. Şöyle gösterirken kaçtı pardon. Bakın.
Yavaş yapıyorum. İlmek kaydırma şeklinde kapattım. 2 tane zincir çekiyorum. Her zaman 2 zincir çekiyorum. Artık bütün ilmeklerimin tepesine birer tane sık iğne yapıyorum. Yani yalancı sık iğne, sık iğne dediğim. Şu şekilde doluyorum. Hepsini aynı anda çekiyorum arkadaşlar. Dolayıp hepsini aynı anda çekiyorum. Modelim çok güzel olacak. Bu şekilde bataraktan tam orta noktaya kadar gitmeyeceğim. Belli bir süre öreceğim. Daha sonra orta kısmına doğru model koyacağım. Yani patiğimin ayak ucuna doğru modelimi koymaya başlayacağım. Ben istediğim yere kadar ördüm. Bakın burun kısmına gelmeden şuraya kadar ördüm. Şimdi arkadaşlar ortak noktamı bulacağım. Sayılarıma başlamam gereken yere patiğimi ortalıyorum. Yani şu kısmı ortaladım ve buradan patiğimin orta kısmını ayarlayacağım. Bakın şöyle, pardon, şöyle kameramı ayarlayayım. Şu şekilde orta kısmımı ayarlayıp işaretleyeceğim hemen. Şöyle iyice bakın. Şuradan eşit gelecek şekilde ayarladım ve orta kısmım benim tam şurası. Tığımı taktım. Şimdi buradan buraya kadar 23 sayacağım. Bu tığımı taktığım olanı saymıyorum. Hemen yanındakinden başlıyorum. Bakın. Küçük iki tane çizgi olanı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 tane toplamda. Ve tığımı çıkartıyorum. Zaten ben ayarladım. Şimdi hemen size modelimizi koymayı gösteriyorum. Bu kısım önemli arkadaşlar. Bu kısma dikkat edelim. Modelimi yaparken bakın direkt buraya değil, en son battığım ilmek var ya, onun önündekine değil bir sonrakine. Zaten ona battım. Bir sonrakine batıyorum ve belinden. Bakın. Şöyle anlatayım. Bu ilmeğe battım. Mesela normal trabzan yapmak istesem önündeki trabzanın tepesine batmam gerekiyor. O şekilde değil, hemen yandan çıkıyorum. Şu şekilde dıştan alıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Tekrar batıyorum. Bunda yaptığımız gibi buraya batmıyorum artık. Şöyle arkadan bunu batarken kullandığım trabzanın içine şöyle batıyorum. Bakın.
Elinize ipinizi, tığınızı alırsanız o şekilde yaparsanız daha iyi anlarsınız. Tekrar göstereyim. Trabzanımı yaptım. Belinde şu anda bir tane trabzan var buradaki. Hemen onun yanındakine. Bakın buraya. Şu şekilde batıyorum. İpim tek ayrılıyor. Kusura bakmayın, hemen şöyle alıp düzelteceğim. O kısımda biraz hata var. Ve şöyle ikili trabzan yaptım. Tekrar bakın. Sıradaki hemen yanındaki boşluğa değil. Zaten buna bakın şöyle. Şu şekilde. Aynı yere batmış oluyorum. Bakın iki tane arkadan ördüm. Bir tane önden tekrar doluyorum. Bu sefer öne. Şimdi önden yapınca daha iyi anlayacaksınız. Yani ta gidip buna değil arkadaşlar. Buna. Dıştan. İki tane içten. Bir tane dıştan. Çok kolay. Bu kısmı anladıktan sonra çok rahatlıkla örebilirsiniz. Ama böyle anlatmamla değil de elinize ipinizi tığınızı alın. O şekilde deneyin. Daha çok iyi anlayacaksınız. Ben örerek devam ettim. Size şöyle göstermek istiyorum. Bakın patiğim, duruşu. Şimdi buradan başlamıştık. Bir önden iki arkadan. 1, 2 çubukları, bu bize doğru olan çubukları sayıyorum. Böyle yamuk durduğuna bakmayın. Üst katlar geldikçe onlar düzelecek. Şöyle netleştireyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 tane olacak arkadaşlar toplamda. Orta noktayı aldıktan sonra bu tarafa doğru saymam yeterli. Eşit gelecek. Bakın. Şöyle netleştireyim. Kameramda biraz sıkıntı var, kusura bakmayın. Bunun ikisi birbirine karşılıklı geliyor, ikisi. Tam olarak. Şu şekilde. Şimdi şu kısmı da gösterip devam edeceğim.
Tığıma doluyorum. Hemen şu noktaya batmıyorum. Biraz önce biz ne yapıyorduk? Bu şekilde batıp beline. Bakın buraya değil, yanındakine. Şöyle şuraya batıyorum. Ve ikili trabzan yapıyorum. Burada boşluk gibi durduğuna bakmayın. Orası düzeliyor. Bu şekilde trabzan yaparak devam ediyorum. Yalancı sık iğne, pardon. Yalancı sık iğne yaparak devam ediyorum. Ben kapatma kısmını bir kez daha göstereceğim size. Daha sonra ön tarafı göstereceğim. Çünkü yanlar hep aynı. Yalancı sık iğne yaparak model kısmına kadar gelip gidiyoruz sürekli. Şu şekilde. Son kısma geldim. Dediğim gibi burada da kapatma kısmını bir göstereceğim size. Daha sonra hep uç kısmını. Bakın buraya da battım. Şu buraya batılmıyor arkadaşlar. Neden? Çünkü bu bağlarken yaptığımız zincirin yeri. Asla ona yapmayın, yoksa arttırırsınız her sırada. Bakın zincirimin en tepesine trabzanımın başına doğru batıyorum ve ilmek kaydırma. Yani bu ilmek kaydırmayı yaptım. Bakın hemen burada bir ilmeğim oluşuyor. Ama onu kullanmıyoruz tabii ki de. Bu kapattığımız yer. Eğer oradan yaparsanız artar patiğiniz ve şekli güzel olmaz. İki tane zincir çektim. Hemen bakın zincirimin dibine. Şöyle göstereyim. Bak zincirim burada. Hemen buraya. Buradan böyle devam ediyorum. Tekrardan burun kısmına gelesiye kadar devam edeceğim. Burun kısmına gelince de orayı tekrar size göstereceğim. Şöyle. Burada yapılacak hiçbir şey yok. Hep yalancı sık iğne yapıyorum. Doluyorum. Batıyorum. Uç kısmına kadar örelim. Dıştan başladığım, yani şuraya kadar geldim. Tığıma doluyorum. Artık bakın bunun beline batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Şimdi arkadaki ilk yaptığımın beline doluyorum. Şöyle. İkili trabzan yapıyorum. Yanındakine hep aynı. Arkadakine arkadan, öndekine önden. Bakın.
Bu şekilde devam ediyorum. Hiçbir şekilde arttırma, eksiltme yapmıyorum. Bakın. Öndekini önden alıyorum. Şöyle arkadakine de arkadan batıyorum. Bu şekilde böyle ben devam edeceğim. Şöyle söyleyeyim, şunu da yapayım, anlatayım arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyoruz hepsine. Buraya geldiğim zaman bakın buna batıyorum. Şuraya yapıyorum ya. Buraya değil arkadaşlar. Bu noktaya batmayacağım. Bu noktaya. Her zaman buna batmıyoruz yani. Altta da aynı şekilde yapmıştım. Arttırma olur yoksa arttırma yapmamak için ona batmıyorum. Şuraya batarak devam ediyorum. Bu şekilde öreceğim. Ta ki 1, 2, 2 sıra ördüm düz. Üçüncü sıramı da düz öreceğim. Dördüncü sıraya geldiğimiz zaman tekrardan size göstereceğim. Çünkü artık dördüncü sırada eksiltme yapacağım. Bunu tamamlıyorum. Bunun üstüne bir sıra daha örüyorum. Dördüncü sıraya buraya kadar geliyorum. Ve daha sonra bir üst kısmı size göstereceğim. Evet, ben dördüncü sırama geldim. Şöyle yapalım. 1, 2, 3, 4. Artık kesme işlemi yapıyoruz. 3 sıra hiçbir şey yapmadan gittim. Öndekileri normal alıyoruz. Öndeki trabzanlarımı hiçbir zaman kesmeyeceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun sıra sonuna kadar. Şimdi arkadakileri normal ipimi doladım trabzan yapacak gibi. Bir kere çektim. İpimde 2 tane kaldı ilmek tığımda. Bir daha doladım. İkinci ilmeğime de battım, çıktım. 1 ve 2. Hepsini aynı anda topladım. Bakın. Burada 1. Normal olarak örüyorum. Arkadakine geçiyorum. Ve bunu iki defa da yapıyorum. Çünkü artık kesme işlemi yapıyorum. Bu şekilde kesiyorum. Pardon, bakın ben kaptırdım gidiyorum kendimi örmeye. Bu şekilde.
Bakın çok basit. Bir kere de yapacağım. Yani hem örüp hem çekmesi bazen gerçekten zor oluyor. Sadece ekrana bakarak çekiyorum bazen. Yani artık bu kusurlarımız da affola arkadaşlar. Bu şekilde. Böyle devam ediyorum. Şimdi ben tekrardan örerek dönüp şu kısma geleceğim. Oradan sonra tekrar göstereceğim. Evet arkadaşlar, ben artık 5. sıramın ön kısmına geldim. Ne yapmıştık? 4. sırada eksiltme yapmıştık. İlk 3 sıra hiçbir şey yapmadım. 4'te eksiltme yaptım. 5'te de hiçbir şey yapmayacağım. Bir önden bir arkadan alarak öreceğim. Bu şekilde. Bir önden bir arkadan gidecek modelim. Çok basit arkadaşlar yapımı. Trabzanlarınızı birazcık uzun çekmeye gayret edelim arkadaşlar. Ön kısmı yoksa çok dar olur. Kısa olur. Şöyle. Şimdi ben tekrar size bir modelimi anlatmak istiyorum. Birinci sırada modelimizi kurduk. 2'de ve 3'te hiçbir şey yapmadan, ne eksiltme ne arttırma yapmadan devam ettim. 4. sırada arkadaki 2 ilmeği teke düşürdüm. 5'te de artık düz örüyorum. 6. sırada da düz öreceğim. Hiçbir şey yapmayacağım. Yani 3 3 gidiyor. Daha sonra 7. sıranın bu kısmına geldiği zaman tekrardan size göstereceğim. Zaten patimin bitimine de az kalmış oluyor arkadaşlar. Şu ön kısmı daralmış oluyor ve patiğim şekil alacak. Ben dediğim gibi bu sırayı örüp artı bir tane daha hiçbir şey yapmadan örüp geliyorum. Evet, ben 6. sıramı bitirdim. 7. sırama başladım. Şimdi sadece öndekileri örüyorum arkadaşlar. Arkadakileri hiç ellemiyorum. Öndekileri trabzan yapıyorum. Bakın, sadece öndekileri alıyorum. Zaten bundan sonra bir sıram daha var. Ve artık iyice daralacak. Bakın, sadece öndeki trabzanları alıyorum. Arkadakileri hiç ellemiyorum 7. sıramda. Bu şekilde tekrardan burun kısmına gelesiye kadar devam edeceğim. Yani bu yanlarda falan hiç eksiltme yapmıyorum arkadaşlar. Zaten burayı en son sırada halledeceğim. Tam oturacak, ayağınıza göre olacak. Ben tekrardan örüp bu kısma kadar geliyorum.
Şimdi 8. sıraya geldim. Eksiltiyorum. Öndeki trabzanıma taktım. Bir de diğer yanındakine. İlmeğimi alıyorum ikisinden. Bu şekilde örüyorum. 2 2 alarak örüyorum bakın. Bir sonrakinden ilmeğimi aldım. 2 tane. Bir yanındakine geçiyorum. 2 2 alarak öreceğim. Eksiltiyorum bu şekilde. Patiğim de artık oluşuyor arkadaşlar. Bu sırada sadece önden eksiltme yapacağım. Bakın. 2 tane ilmek alıyorum sadece. Tekrardan dönüp gelelim arkadaşlar. Tekrardan buraya kadar öreceğim. Yine aynı şekilde kapatıyorum buraya geldiğim zaman. Yalancı sık iğne yaparak buraya kadar geliyorum. Ben 9. sıramın uç kısmına da geldim arkadaşlar. Hemen gösteriyorum. Artık farklı yapıyoruz. Şöyle tam batıyorum. Şimdi normalde biz şu kısma batmıyorduk arkadaşlar zaten. Hani oraya bir trabzanım olmuyordu. Bu şekilde yapıyordum. Artık oraya da trabzan yapıyorum. Artık daha fazla daralmasına gerek yok. Siz onu kendi ayağınıza göre ayarlayabilirsiniz. Şu gördüğünüz boşlukların içine birer tane trabzan yapıyorum artık. İçten veya dıştan örmüyorum. Bitti o işim. Bundan sonra bir sıram kaldı artık. Bakın. Yalancı sık iğne yaparak devam ediyorum. Her bir boşluğumun içerisine birer tane. Şu kısmı. Bakın. Bakın. Devam ediyorum artık. Bu şekilde. Şöyle bir göstermek istiyorum size.
Duruşu böyle. Şimdi bu kısma gelince artık göstereceğim. Bundan sonraki sıram son sıram olacak. Artık patiğim bitiyor. Son sırasına geldim. Düzgün olması için, daha bu kenarların sıkı olması için ilmek kaydırma yapıyorum ben. Herkes farklı tercih ediyor. Ama genelde ilmek kaydırma yapılır arkadaşlar. Daha düzgün durur. Başlangıcımızda iki zincir çekiyordum. Artık bir zincire indirdim. Şu direkt altına batıyorduk ki oraya batmıyorum. Ne çok sıkı olsun bu ne de çok gevşek. Artık onu kendi ayağınıza göre ayarlayacaksınız. Eğer sıkı olursa söküp bir tık daha gevşetebilirsiniz. Bakın. İlmek kaydırma arkadaşlar. Batıp çıkıyorum. Bu şekilde yapıyorum. İlmek kaydırma. Bu şekilde. Burada farklı yapıyorum. Yine aynı şekilde oraya yalancı sık iğne yapacağım. İsterseniz siz bu şekilde de yapabilirsiniz. Ama ben siparişimde bu kısmının biraz daha uzun olmasını, yani parmaklara yakın durmaması istendi. Onun için orayı farklı yapıyorum. Bu şekilde ilmek kaydırma yaparak devam ediyorum. Dediğim gibi sıkı da yapmayın, gevşek de yapmayın. Orta noktayı ayarlarsınız siz eminim. Tekrardan ön kısmına geldim. Şu kısma kadar, yani normalde trabzan yapmıyordum ve trabzan yapıyorum dedim ya, yaptım. Oraya da ilmek kaydırma yapıp yanındakine yalancı sık iğne yapıyorum. Dediğim gibi uç kısmı daha uzun olsun istendi. Siz bunu kendiniz değiştirebilirsiniz. 6 tane oluyor. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tekrardan ilmek kaydırma yaparak sıra sonuna kadar gidiyorum. Bu şekilde devam edip bitiriyorum artık. Evet arkadaşlar, ben tamamladım, bitirdim. Tekini de örmüştüm zaten. Bakın ön kısmı bu şekilde. Şu şekilde durduğu zaman burun kısmının kalkık olması hiç sorun değil. Zaten giydiğiniz zaman düz oluyor. Şöyle yanlarını göstereyim. Bakın şu kısmı birleştirirken zincirinizi daha sıkı yaparsanız bağlantı noktasındaki ilmek kaydırmanızı çok fazla iz belli olmaz. Bakın şöyle duruyor.
Şu şekilde. Teki de böyle. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Daha detaylı resmini Instagram sayfamda paylaşıyor olacağım. Bu kadar da kalmayacak. Ben bunların üzerine süsleyeceğim. Tabi tercih sizin. İsterseniz böyle kullanabilirsiniz. İsterseniz de süsleyerek. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.